İskenderun'da doğan Murat Elmas Çocuk Tiyatrosu Türkiye'de birçok ilde organizasyonlarda çocuklara muhteşem anlar yaşatıyor. Eğitici, öğretici oyunlar, şarkılarla dans gösterileri, palyaçolar ve her türlü animasyon gösterilerinin yanı sıra şişme oyun parkları hizmeti sunan Murat Elmas Çocuk Tiyatrosu, geçmişten günümüze gelenekleri yaşatan, unutulmaya yüz tutmuş çocuk oyunlarını günümüze taşıyan işlere imza atarken, tüm eğitimci ve velilerin takdirini topluyor, çocukları eğlendirirken eğitimlerine önemli katkı sunuyor.
Groceries, buy, buy what you need. You gotta know how to treat me like a lady. Even when I'm acting crazy, tell me everything's alright.
Geçtiğimiz yıllarda birçok ilde yaptıkları organizasyonlarda yoğun ilgi gören Murat Elmas Çocuk Tiyatrosu, kendilerini işine adamış idealist ekibiyle de büyük ilgi görüyor.
Var gibi gibi yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi.
Çekirdekten baba mesleği tiyatroda hızla ilerleyen Murat Elmas, babası Mehmet Elmas'tan devraldığı mesleği en iyi yerlere getirmek için yoğun çaba sarf ediyor, takdir ve beğeni topluyor.
Oynayalım mı?